Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 22'de bugün oyuncuları satıyoruz, hem de siyah olan oyuncuları satıyoruz. Neden satıyoruz arkadaşlar? Onu da hemen sizlere kısaca anlatacağım. Sizin elinizde de benimki gibi ise arkadaşlar, aynen o şekilde ise sizler de satın bence. Tabi sizin kendi fikriniz, ben fazla karışmak istemem ama tabi onları sonradan almak var. Tekrardan siyah yapmak var. Bunlar birazcık eziyet ama biz bu işlerle devamlı uğraştığımız için ben satacağım arkadaşlar. Kimlerden bahsediyorum? Kapak fotoğrafında da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, satmak istediğim oyunculardan bir tanesi Van Dijk arkadaşlar. İkincisi de tahmin ettiğiniz gibi Alexander Arnold olacak arkadaşlar. Neden bu ikisini satıyorum? Onu da bilmeyenler için söylüyorum. Aranızda bilenler muhakkak vardı. Ben bunu daha önceleri kesinlikle yapmak istiyordum da bir türlü fırsat olmamıştı arkadaşlar. Sizlerin huzurunda satmak istedim. Hem de sebebini söylemek istedim. Belki benim gibi yapmak isteyen arkadaşlarımız vardır diye. Şimdi Van Dijk'i görüyorsunuz arkadaşlar. 93 geni var Van Dijk'ın ve komple siyah. Görmüş olduğunuz gibi. Neden satıyorum onu da söyleyeyim. Van Dijk arkadaşlar satıp tekrar alırsam 93 değil, siyah yaptığım zaman bu sefer 94 olacak arkadaşlar. Yani kendisini 84 olarak alacağız ve yükselttiğimiz 94 olacak kendisi. Alexander Arnold da keza yine aynı şekilde olacak. Şu an kendisi 91 gendi. Biz 81'de almıştık, 91'e kadar çıktı. 10 puan yükseliyor, bilginiz olsun. Değişmediyse en son öyleydi yani, bayağıdır oyuncu yükseltmiyorum. 80'den 90'a falan bayağıdır çıkartmıyorum. Alexander Arnold'u da 82 alacağız ve siyah yaptığımız zaman 92 olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani bu iki ismi satacağız ve yeniden alacağız arkadaşlar. Yani sizler isterseniz yapabilirsiniz tabii ki ama ben karışmak istemiyorum. Az önce söylediğim gibi ben satacağım arkadaşlar. Oyuncu serbest bırakılsın mı diyor. Teknik bir kondisyon mu basayım derken birine teknik basacağım arkadaşlar ve maalesef ki maalesef Van Dijk'ı, komple siyah olan oyuncumuzu, defansımızın bel kemiği olan oyuncumuzu satıyoruz arkadaşlar ve elimizde bir tane sağ bekimiz var. Alexander Arnold'u da mecburen kondisyon olarak gönderdik arkadaşlar ve ne yazık ki ulan şu an birazcık üzüldüm ha. Böyle biraz sesim titredi, üzüldüm arkadaşlar. Bu iki arkadaşımızı, iki oyuncumuzu tekrardan kadromuza en kısa zamanda katmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Alexander Arnold ve Van Dijk için arkadaşlar like'larınızı esirgemeyin. Son videoya yapmış olduğunuz güzel yorumlar ve güzel like'lar için de bu arada ayrıyetten teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için desteğinizi göstermeyi, devam ettirmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi canlı transferimizde de görmüş olduğunuz gibi Fabinho var, Kesi var. Ondan sonracığıma Mbuku. Bu Mbuku Türkiye'de mi oynuyordu ya? Mbuku nereden hatırlıyorum ben bu adamı?
Neyse bilemedim arkadaşlar. Aranızda hatırlayan varsa yorumlara yazarsa seviniriz. Diego Carlos diye bir oyuncumuz var. Alderweireld var. Her neyse işte. Şimdi bir de şundan bahsedecektim size. DLS 23 için altın kasma videomuz vardı. En son biliyorsunuz. Bu altın kasma videosunda arkadaşlar bakın. DLS 23 gelecek diye bakın. Cadılar Bayramı teklifi diyor. 2000 altın 950 elmas 219 TL diyor. Bakın paraya bakın. Bir de %50 indirimli fiyatı bu. Ondan sonra sezon pas var zaten 90 lira iOS'larda. Android'lerde ne kadar bilmiyorum. Android'lerde de 75 TL mi 79 TL mi öyle bir şey olması lazımdı. Promosyon paketi diyor arkadaşlar %67 indirimli 4000 altın ve 150 elmas ve efsanevi yetenek avcısını arkadaşlar 90 TL diyor. Ondan sonra promosyon paketi diyor %86 indirimli diyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 3500 altın ve 100 elmasa 109 diyor. Bence 3500 altın ve 100 elmas olanı 109'a almak yerine 4000 altın ve 150 elması ve efsane yetenek avcısı olanı 90 TL'ye almak bence daha mantıklı. Bir de hiç gördünüz mü? Karşınıza çıktı mı bu kadar? 1, bakın 1, 2, 3, 4 tane seçenek var arkadaşlar. 4 tane promosyon birden veriyor. Niye veriyor? Artık DLS 23 gelecek, oyun bile diyor. Bak al kardeşim. Oyun gelecek. DLS 23'te size kalktıracağız paraların fiyatlarını. Altın fiyatlarını kalktıracağız. O yüzden şimdiden al. Promosyon veriyoruz. Al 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 al. O yüzden dedim arkadaşlar bir önceki videoda altın kasmanız gerekiyor DLS 23'e diye. Şimdi şöyle de bir seçenek var. 2000 altın 950 elmas 219 TL yerine almaktansa 3500 altın 100 elması 109 TL'ye almaktansa 4000 altın 150 elmas ve efsanevi yetenek avcısını 90 TL'ye almak daha mantıklı ama görmüş olduğunuz gibi sezon pas da 90 TL, 4000 altın 150 elmas efsanevi ajan olan paket de 90 TL arkadaşlar. Şimdi sezon pas mı mantıklı? Bu hazır promosyon paketini almak mantıklı. Ona da bakacağız. Onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi 90 TL sezon pası verdiniz diyelim arkadaşlar. Hemen sezon pastan kazanacağınız paraları sizlere hesaplıyorum. Elması geçin arkadaşlar. Elmas çok da önemli bir şey değil. Altın önemli. Önce altınla oyuncuları kadronuzu kurmak önemli. Şimdi 300 altın buradan bir veriyor. 1. 500 de buradan veriyor. 800 arkadaşlar. 700 de buradan veriyor. 1500 altın oldu. 1000 de buradan veriyor. 2500 altın oldu arkadaşlar. 1500 de buradan veriyor. 4000 altın oldu arkadaşlar. Şimdi 4000 altın verdi. 90 TL'ye. Sezon pas alırsak 4000 altın verdi. Elması hesaplayalım. 70 buradan veriyor. 40 da buradan veriyor. 110. 30 da buradan veriyor arkadaşlar. 140. 20 de buradan veriyor. 160. 10 da buradan veriyor. 170 elmas veriyor. Bu ne veriyordu? Bu ne veriyordu?
Şimdi 170 elmas veriyor. Buradan 20 elmas daha fazla. 4000 altın veriyordu. 4000 altın zaten sezon pas da veriyor. 20 elmas karımız var burada. Aynı paraya 20 elmas sadece. Bu efsanevi yetenek avcısı veriyor bakın. Efsanevi yetenek avcısını kullandığınız zaman yine parayla satın alıyorsunuz zaten. Şu. Buradan kullandığınızda çıkan oyuncuyu yine parayla satın alıyorsunuz. Ama sezon pasta neydi? Sadece 20 elmas karı vardı. Ama şöyle de bir karı var arkadaşlar. Bakın form takviyesi var. Yetenek avcısı buradan zaten efsanevi olarak sana bir tane veriyor. Onu çürüttük. Ondan sonra yine burada form takviyesi var. Fizyoterapistler var. Form takviyesi, kaleci koçu diyor bakın. Onu veriyor. Form takviyesi, kondisyon koçu diyor. Teknik direktör diyor arkadaşlar. Ve en sonunda bir tane ajan veriyor sizlere. Bence o paketi almak yerine sezon pas almak daha mantıklı. Ajanı biliyorsunuz, ajana bastığınız zaman, şuradan kullan dediğiniz zaman direkt size bir tane oyuncu veriyor. Ekstradan para falan harcamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu paketlerin hepsini almak yerine en karlı olan 90 TL'ye sezon pas almak bence daha karlı. Tabii hiç almazsanız bir önceki videoda ben size zaten nasıl para kazanacağınızı anlattım arkadaşlar. Şimdi Van Dijk'sız ve Alexander Arnold'sız arkadaşlar bir karşılaşma yapacağız. Nasıl olacak bilmiyorum. Bu sol ayaklı kimi alacağız? Kimi alalım oraya? Sağ beki kimi alsak? Alisson, Mbappe olmaz. Alaba'yı mı alsak? Alaba olmaz ya. Koulibaly. Koulibaly'yi alabiliriz ya. Geçici. Böyle Koulibaly bir dursun arkadaşlar. Orası değil yeri biliyorum ama sağ bekimiz yok. Var sağ bekimiz de. Şu adam var arkadaşlar. 72'lik bu adam var. Bakalım Van Dijk'sız ve Alexander Arnold'sız canlı karşılaşmamız nasıl olacak arkadaşlar? Bir tane de maç atalım. Bu iki oyuncuyu en kısa zamanda alacağım. Bilginiz olsun. Uga. Uga diye bir rakibimiz geldi. Bakalım bu rakip karşısında neler yapacağız.
Welcome to this eagerly awaited meeting of these two teams.
Adamın son 5 maçı benimki gibi pek iç açıcı değil arkadaşlar. Allah'tan formaların renkleri birbirine benzemiyor da birazcık rahat bir maç oynayacağız.
And we're off. This should be an entertaining game.
Benim böyle uzun pasla oynamama kafayı takmış arkadaşlar var.
He's headed the ball forward.
Niye kafayı taktılar bilmiyorum.
And he's won it back for his team.
Yani oynayabiliyorsanız siz de uzun pasla oynayın arkadaşlar. Yani benim oynama tarzım bu.
That's going to
Yapacak bir şey yok. Sen de o. Sen de o koçum, koş.
perfectly executed.
At pasını. Çak uzaktan Ronaldo.
Pulls the trigger.
Of.
What a finish.
Of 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 of. Dakika 9.
Oh, we all thought that was off target, but it managed to go in via the woodwork.
Attığımız gole bak be. Neyse izlettirmeyelim hadi.
A great finish.
Adamı sinirlendirmeyelim.
Fabinho.
Sinirlendirirsek belki adam pahalıya mal olabilir arkadaşlar. Bir iki fark açalım da öyle sinirlendirelim. Ne var? Geriye çekti. Yapacak ortasını ama ceza sahası dışına Haaland kaptık ondan.
Curved inside.
Kaptıracağız. Bir an önce ayağımızdan çıkartmamız lazım. Mükemmel pas be. Ronaldo'dan Neymar'a. Neymar sokuluyor. Hocam çektiler arkadan yalnız.
Well, he showed his skill.
Arkadan çektiler kardeşim. Sergio Ramos açtı. Chiellini. Van Dijk'ın ve Alexander Arnold'un yokluğunda arkadaşlar. İlk 11'de oynattığımız oyunculardan bir tanesiydi Alexander Arnold.
Headed on. That's nicely played.
Full ilk 11'deydi. Van Dijk da yine defansımızın bel kemiklerinden birisiydi, hatırlayanlar muhakkak vardır.
Oh, determined challenge there. Finds his teammate.
Onlarsız bakalım Messi. Ulan tut şu topu be.
And out for the throw-in.
Tut şu topu be kardeşim be. Alba. Arkaya doğru, defans arkasına doğru.
Hoisted up the field now.
Aman ha, Courtois var ya, bu hareketleriyle beni çok korkutuyor arkadaşlar.
Has gone down.
Orada çıkıp çekil önümden. Çıkıp vurmama ihtimali de var. Offside yok mu hocam?
Good distribution.
Yok mu offside? Tamam. Lan Hazard. Haaland diyorum ya. De Bruyne. Vurdurmayalım.
Oh, De Bruyne!
Vurdurmayalım kardeşim.
Good catch by the keeper.
Vurdurmayalım. Courtois. Courtois ile şöyle başladık. Messi. Ulan orada top bir türlü Messi'ye gelmiyor arkadaş.
He's headed the ball forward. Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant.
Offside. Hakem birazcık geç de olsa o bayrağı kaldırdı. Şöyle sağ kanada doğru oynayacağım arkadaşlar. Bu arada like'larınız için teşekkür ediyorum. Desteğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir orta Neymar. Ah be, keşke yerden atsaydım.
That's a bit cynical, really.
Serbest vuruş.
It's going to be a free kick.
Ve adam bağlantısı mı koptu bilmiyorum. Zaten 1-0 öndeydik arkadaşlar. Güzel bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Bence güzel oldu. 58 altın aldık. Bakın ben kendi evimde oynadığım halde burada şey veriyor mu? Ortak stadyum bonusu veriyor. Ha. Online'da bir de böyle ortak stadyum bonusu var. Kendi evimde olduğum halde 58 altın verdi arkadaşlar. İşte bu yüzden bir önceki videoda şeyde oynayın dedim. Kariyerde para kasın dedim arkadaşlar. Bir de diyelim ki şundan bahsedeceğim. Bir dakika kardeşim, anladık. Canlı transferde diyelim ki Fabinho'yu çok almak istiyorsunuz. Bu Messi olur, Neymar olur, Ronaldo olur, kim olursa olsun. Çok almak istediğiniz bir oyuncu var. Ve paranız da arkadaşlar yetmiyor. Kariyerde para kas dedik size ama online oynamak istiyorsunuz. Online'da da işte kaç maç oynayacaksınız da o parayı biriktireceksiniz. O zaman şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada gösteri maçı var. Bilmeyenler için söylüyorum. Buradan gösteri maçı oynayıp yine kariyerdeki kadar olmasa da para kasabilirsiniz. Bilginiz olsun. Gösteri maçı öyle boş bir maçtır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Oradan da para kasabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Amacımız Van Dijk ve Alexander Arnold'u sattığımızı sizlere göstermekti ve en kısa zamanda onları geri aldığımızda inşallah sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.